Genç çocuklarımız yok ya. Yazık değil mi altyapıda? Hiç böyle altyapıda.
Geçen hafta Ajax'tan kaç yedi abi senin genç takımın? Genç takımın kaç yedi? yedi yedi.
Tamam da niye yetiştirmiyorsunuz kardeşim gençleri?
Olmuyor abi, olmuyor.
Olmuyor diye bir şey yok.
Beceremiyor. Sedat Sedat Debreli var altyapının U on dokuzun başında.
Altyapı mı?
Fatih Terim, Fatih Terim.
İzliyor musunuz?
Ya olmaz.
İzlemiyorsunuz.
Barış'ı,
Fatih Ter, Fatih Terim'i
Abicim Fatih Terim konu
Barış'ı, Barış'ı,
Fatih Terim'i sportif
değil.
hepsini çıkarıyor.
yönetmenliğe getirsinler, adam kulüp
Fatih Terim, Fatih
Olduk abi. on üçüncü
getiriyor ya.
Terim konu değil.
olduk. Ne Fatih Terim ya.
Hani bu ne çıkarıyor?
Bütün yaz, bütün yaz taraftar bağırdı.
Getiriyor, oynat,
Yedek yok.
on üçüncü olduk
Takımda orta saha
getiriyor, hazır,
abi Fatih Terim
yok.
hazır.
sezonunda.
Bağırmadılar mı abi?
Şey abi bu ne ya?
yetmiş milyon ver, elde sıfır.
Bağırdılar abi.
Bu ne ya?
Bir tane genç yok.
Bu ne ya?
Bu bu maç, bu maç, bu maç yönetime yazar abi.
Bu ne ya? üç bin beş yüz kilometre yol geldik. Yazıktır, günahtır. Çocuk çocuk ağlıyor ya. Böyle bir şey yok
Yedekte bir
Yönetime
ya.
tane adam yok.
nasıl yazıyor abi? Osimhen'i aldı,
Yedekte.
Gelmeyelim ya.
Sané'yi aldı ya.
Yedek iki tane
Mahalle takımı.
Nasıl yönetime yazıyor ya?
oyuncuyla olmaz abi. Yedekte bir tane adam yok.
Bu yenildiğimiz takım var ya, yemin ediyorum mahalle takımı. Belçika'nın bir mahalle takımı ya.
Abi yedekte bir tane adam yok. Gözünü seveyim, yedekte bir tane adam yok ya.
Abi yedekte niye topçu yok? Okan Buruk dedi ki ben bu takımdan memnunum dedi.
Kardeşim benim yeğenim yedekte. Dağhan Kahraman, Yusuf Dağhan Kahraman benim yeğenim.
Abi tamam, ellerinden öperim.
Oynatmıyorlar kardeşim gençleri
Abi neyini oynasın? Ajax'tan yedi yiyen takımdan bir oyuncuyu nasıl oynatırsın?
Hadi ayak. Ya ayak oynata oynatsın çocuklar ya.
Oynat çocukları, yedi, beşi bugün de genç
Hiç, hiçbir yok içinde.
Abi yememesi lazım.
oynat, genç, genç sıkıyor.
Sen Galatasaray'sın.
Okan, Okan sıkıyor,
Korkuyor
yüz
Okan, Okan
garanti.
milyon, yüz
sıkıyor.
Bana da ver o takımı, ben de oynatırım.
milyon, yüz milyon bir oyuncuya veriyorsan sen bugün adını bilmediğin takımdan yenilmeyeceksin ya.
Kondisyon yok işte, yürüyemiyor ya.
Abi
Ricardi de Ricardi.
Kadro
yedek yoksa böyle
Korkuyor
yetersiz, kadro
kadro
ya, korkuyor.
yeter.
Sana
yetersiz, yedek yok.
Kadro yetersiz.
On gün tatil yapıp geliyor.
Yedek yok abi.
abi bu
Yok.
İstemediler.
bu nasıl bir sahneydi
Abi yedek yok. Abi yedek
Yedek yok. Son gün yaptılar.
anlamadım ya. Adam çalım ediyor, ediyor topu kaptırıyor. Öyle sahne mi var ya?
Son gün son, son gün üç kişi son son gün üç kişi aldılar.
Bir tane şut çekemediler ya.
Ne bu senesi ya?
Her her yerde eksik var. Fenerbahçe'de geniş kadro. İki kişi çıkıyor, iki kişi oynuyor. Bizde kadro eksik. Her sene aynı. Bu iki ayda daha çok kaybederiz.
Transfer.